Adalet ve Kalkınma Partisi grup önerisinin aleyhinde son konuşmacı İstanbul Milletvekili Sayın Akif Hamzaçebi. Buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, öncelikle yeni yasama yılının Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne ve vatandaşlarımıza hayırlı olmasını diliyorum. Yine Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak tüm milletvekillerimizin ve vatandaşlarımızın Kurban Bayramı'nı şimdiden kutluyor, kendilerine sağlıklı ve mutlu bir gelecek diliyorum. Değerli milletvekilleri, bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi tarihi günlerinden birisini yaşayacak. Bir tezkereyi görüşeceğiz. Şunu ifade etmeliyim ki Türkiye'nin komşularıyla, özellikle de Suriye ile yaşa- yaşamış olduğu sorunlarda Erdoğan-Davutoğlu ikilisinin yürütmekte olduğu komşularla sıfır sor- sorun politikasının çok büyük rolü vardır. Maalesef bu politika Türkiye'yi bugün komşusuz bırakmıştır ve dış politikada bir açmazın içine sürüklemiştir. Dış politikada Avrupa Birliği'ne tam üye, demokratik ve özgürlükçü bir Türkiye hedefi yerine mezhepsel bir anlayışla İslam dünyasının liderliğini oynama ve bu anlayış çerçevesinde komşu ülkelerin yönetimlerine müdahale etme, onları devirme çabası Türkiye'yi çok büyük sorunların içine sokmuştur. Bugün görüşeceğimiz tezkerenin gerisinde yatan temel neden budur. A K P'nin komşu ülkelere, Suriye'ye yönelik olarak bu ülkenin yönetimine müdahale etme, onu devirme çabasıdır. Bunu dün Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan'ın bu kürsüden başbakan sıfatıyla yaptığı konuşmada kullanmış olduğu bir cümle çok açık bir şekilde ortaya koymuştur. Erdoğan'ın dün kullandığı cümle şudur: Şam yönetiminin derhal uzaklaştırılması önceliğimiz olmaya devam edecektir. Tezkerenin özeti buradadır. Şam yönetiminin derhal görevden uzaklaştırılması Erdoğan'ın ve Davutoğlu'nun öncelikli hedefidir. Hiç kimse başka bir şey aramasın. Tezkere metni burada. iki bin yedi yılından bu yana her yıl Irak için getirilen bir tezkere vardır burada. Her seferinde yenilendi. iki bin on iki yılından bu yana da Suriye ile ilgili gelen bir tezkere vardır. iki bin on üçte yenilendi. Şimdi iki tezkere birleştirildi.
Tehdit her iki ülkeden Türkiye'ye yönelen tehdit aynıdır gerekçesiyle birleştirildi ve tek bir metne dönüştürüldü. Tezkere metni burada. Toplam on iki paragraftan oluşuyor. İlk iki paragraf genel değerlendirme. Son paragraf Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden istenen yetkiyi tarif ediyor. Geri kalan dokuz paragrafın bir paragrafı Irak'ın toprak bütünlüğüne vurgu yapıyor. Irak'ın toprak bütünlüğü, onun milli birliğinin korunması, istikrarının korunması Türkiye'nin öncelikli hedefidir değerlendirmesi yapılıyor. Kalan sekiz paragrafın yedisinde Suriye'deki Esad rejimi eleştiriliyor. Hedef Esad. Esad yönetimi. Esad'da Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir alıp veremediği yok. Esad demokratik olmayan, e, halkına baskı uygulayan, zulüm uygulayan bir devlet başkanıdır. Tezkerede IŞİD sadece bir yerde geçiyor. Bir yer, bir yerde bir kelimeyle P K K geçiyor, bir kelimeyle de IŞİD geçiyor. Sokağa çıkalım, bütün dünyayı dolaşalım, televizyonlara bakalım, her yerde IŞİD teröründen bahsediliyor. IŞİD'in kafa kesen vahşi insanlık dışı uygulamalarından herkes rahatsız. Bütün kamuoyu rahatsız. Buna gerçekten dur demek gerekiyor. Türkiye'nin uluslararası koalisyonda yer alarak IŞİD'in bu terör, e, terörüne son vermesi lazım, bertaraf etmesi lazım. Modern dünyadaki bu koalisyonda elbette e, Türkiye Cumhuriyeti yer almak zorundadır. Ama Sayın Erdoğan'ın dün ifade ettiği Şam yönetiminin derhal uzaklaştırılması bizim öncelikli hedefimizdir cümlesi doğrultusunda hazırlanmış olan bu tezkere IŞİD'le mücadeleyi değil, emperyal yayılmacı hedeflerle Suriye'de Türkiye'nin işgalci bir politikasının olacağını bize anlatmaktadır. Bunun gerçeği budur. Hiç kimse başka bir şey aramasın değerli arkadaşlar. IŞİD neden bu duruma geldi? IŞİD neden bu duruma geldi? Türkiye, Suriye'nin iç işlerine müdahale etmiştir. Suriye'de açıkça taraf olmuştur. Suriye'deki rejim muhaliflerinin yanında yer almıştır. Onları silah, mühimmat ve lojistik yönden desteklemiştir. Suriye'deki rejim karşıtı örgütlerin, oluşumların, silahlı güçlerin Türkiye'de kampları vardır. Bu insanlar, bu birlikler, kuvvetler Türkiye'de eğitilmekte, Suriye'ye gidip savaşmakta, geri gelmektedir. Türkiye bunlara silah desteği yapmıştır, mühimmat desteği yapmıştır. Oraya giden silah dolu tırlar yakalanmıştır. Bu tırların aranması engellenmiştir.
Ve Türkiye'nin vermiş olduğu silahlar, bunlar IŞİD'in eline geçmiştir. Bu iddianın aksi bugüne kadar hükümet tarafından kanıtla, kanıtlanabilmiş değildir. Şimdi hükümet IŞİD'den şikayet ediyor görünüyor. IŞİD'e asker sevkiyatı Türkiye üzerinden yapılıyor. Daha bir hafta önce beni Trabzon'dan bir büyüğüm aradı, tanımadığım bir ağabeyim. Benim torunum Almanya'dan Trabzon'a uçakla geldi. Onu buradan aldılar, daha evine bile uğramadan Suriye'ye, IŞİD'e götürdüler dedi. İstanbul'da camilerde e, IŞİD'in hedefi doğrultusunda hayatını kaybedenler için gıyabi cenaze namazları kılınmaktadır. Sayın Davutoğlu dün diyor ki Sayın Kılıçdaroğlu bugün sınavdan geçecek. Sayın Davutoğlu, siz IŞİD için demiyor muydunuz ki bunlar öfkeli, dışlanmış gruplardır? Yani öfkeli ve dışlanmış gruba ne yapmak lazım? Bunlara anlayışla yaklaşmak lazım. Siz bu anlayışı ortaya koydunuz. Bizden sınav, bizim sınava gireceğimizden söz ediyorsunuz. Biz bu sınavın bir benzerini bir Mart iki bin üç tarihinde burada onurla verdik, alnımızın akıyla verdik bu sınavı. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nin tutumu yine tarihe onurla geçecektir. Biz bu mücadeleyle, bu tutumumuzla onur duyacağız. Sayın Davutoğlu'nun, Davutoğlu Erdoğan ikilisinin emperyal yayılmacı İslam dünyasının liderliğine oynama uğruna Türkiye'yi ateşe sürüklemesine izin vermek istemiyoruz. Niyet tamamen budur. Tamamen budur. Erdoğan suçüstü yakalanmıştır. Dünkü konuşmasıyla Şam yönetiminin derhal uzaklaştırılması bizim hedefimizdir diyor. Nerede bu tezkerede? IŞİD nerede? Suriye'deki rejimin meşruiyetini kaybettiğini tartışıyorsunuz. Irak'ın toprak bütünlüğü, ulusal bütünlüğü, istikrarı bizim için önemlidir diyorsunuz. Aynı cümleyi Suriye için söyleyemiyorsunuz. Suriye'nin toprak bütünlüğü, istikrarı, ulusal bütünlüğü Türkiye için önemli değil mi arkadaşlar? Kitlesel göç diyorsunuz gerekçe. Elbette göç önemli. Peki bugüne kadar Suriye'den Türkiye'ye bir buçuk milyon insan geldi. Bu neden bir müdahale nedeni olmadı o zaman? Madem şimdi diyorsunuz. Süleyman Şah karakoluna, oradaki saygı karakoluna yapılacak saldırı diyerek milli duygulara oynayamazsınız. Bunu kimse yutmayacak. Sayın Arınç öyle söyledi. Dedi ki Süleyman Şah'a saldırı yakınlaştı, tehlike var. Sayın Erdoğan dün akşam Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde dedi ki nereden çıktı, yok böyle bir şey dedi.
Esasen Süleyman Şah'ı buraya niye yazıyorsunuz? Orası Türkiye Cumhuriyeti toprağıdır. Oraya bir saldırı vukuunda hiç tezkereye gerek yok. Türk Silahlı Kuvvetleri gider oraya müdahale eder. Genelkurmay Başkanı Sayın Necdet Özel bugün bunu söyledi. Bu tezkerenin gerekçesi olamaz. Kimseyi kandıramazsınız. Getirin samimiyseniz, getirin IŞİD terörünü hedef alan gerekçenizi buraya koyun. Bununla sınırlayın. Bakın o reddedilen bir Mart tezkeresinde bile o zamanki hükümet daha onurlu bir duruş sergilemişti. Demişti ki şu kadar altmış iki bin Amerikan askeri, şu kadar uçak, şu kadar helikopter ve Irak'ın kuzeyinde olacak. Burada bölge ayrımı yok, silah ayrımı yok, yabancı silahlı kuvvet ayrımı yok. Yabancı silahlı kuvvetler Türkiye'ye gelecek, konuşlanacak, gidecek. Türkiye'nin nerede duracağı belli değil. Türkiye'yi maceraya sürüklemeye, Mehmetçiğin kanı üzerinden bu ülkeyi felakete sürüklemeye hakkınız yoktur. Hepinize saygılar sunuyorum.
Teşekkür ederim.